Bekleyelim tamam 1-2 dakika daha. Yarın 14 Mart Tıp Bayramı. Ülkemizde modern tıp eğitiminin başlangıç tarihi aynı zamanda da 14 Mart 1919'un yani İstanbul'un işgal eden düşmana karşı tıbbiye öğrencilerinin ve hekimlerinin protestosunun yıl dönümü. Her iki hadise de her yıl kutlanmaya ve hatırlanmaya değer. İşte sağlık çalışanları için böylesine bir tarihi değeri olan bugünü 14 Mart'ı biz de bu sene bir bayram gibi karşılamak ve kutlamak isterdik. Ama iktidar ve bürokrasinin yandaş sendikayı da yanlarına alarak kurdukları şer üçgeni sağlık çalışanlarında bayram kutlayacak hal bırakmadı. İşine geldi mi bir gecede kanun çıkartan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni torba yasa üretim merkezine çeviren iktidar, mevzu sağlık çalışanları olunca bugüne kadar kılını bile kıpırdatmadı. Çalışanların istediği düzenlemeleri yapmadı. 2013'ün Ocak ayında yeni bir bakan göreve başladı. Ama o da eskisini aratmadı. Çalışan hakkını, hukukunu gündeme getirmedi. Çalışanın sorunlarına kulak tıkadı. Bürokratlar çalışanlara nasıl baskı yaparızın derdinde oldular. Siyasetçilerle birlikte ayrımcılık yaptılar. Ötekileştirmeler yaşandı. Çalışanlar mağdur edildi. Sözleşmeli yöneticilikle idareciler esir alındı. Uygulamalarda meleklerin cinsiyetini tartışan Bizans saraylarına rahmet okutuldu. Örneğin başka bir sıkıntı yokmuş gibi 90 gün projeleriyle hastanelerde personel ve hasta tuvaletlerini birleştirmeye çalıştılar, sonra da vazgeçtiler. Trajikomik durumlar çalışanlara yaşatıldı. Siyasetin gölgesinde makam koltuklarına sırtlarını dayayarak sendikacılık yapanlar ise bakanla pimpon oynamayı, bakan yardımcısının peşinde kukla gibi gezmeyi marifet saydı.
Hak, hukuk dediniz, hakkımızı yediniz.
Hak, hukuk dediniz, hakkımızı yediniz. Hak, hukuk dediniz, hakkımızı yediniz.
İşte böyle bir düzenin kurulduğu ortamda doktorundan hemşiresine, ebesinden acil tıp teknisyenine, sağlık memurundan hizmetlisine kadar herkes yandı, hak kaybı yaşandı. Son yapılan toplu sözleşmede mücadele dururken, müzakere devam edecekken Memur Sen hemen imzayı attı. 500 bin sağlık çalışanının toplu sözleşmeyi zararla kapatmasına neden oldu. Kamu çalışanlarının 2 yılı heba edildi.
İşte sendika, işte sağlıkçı.
İşte sendika, işte sağlıkçı. İşte sendika, işte sağlıkçı.
Performans ödemeleri son yıllarda adeta bir yalana döndü. Sağlık çalışanları 5-6 yıl önce aldıkları ücretleri mumla arar hale geldi. Bugün üniversite hastanelerinde hekimlerin haricindeki sağlık çalışanları 3,5 TL gibi performans ücretlerinin verildiği utanılacak bir hal ortaya çıktı. Döner sermayede adaletsizlik, nöbet ücretinde eşitsizlik, geçici görevlendirmede adam seçmecilik gibi ne kadar hukuka ters, etiğe aykırı iş varsa hepsi mübah sayıldı. Kul hakkı, anayasal ilke, kanun önünde eşitlik yalan oldu. İş yükü sürekli arttırıldı. Kar etmemiz lazım, çok çalışın, modern kölemiz olun denildi. Aile hekimliğine hastanede nöbet geldi. Aile hekimlerine 200'e yakın görev verilirken ücretleri çeşitli bahanelerle sürekli düşürüldü. Asistanlar 36 saat nöbet gibi insanlık dışı uygulamalara maruz kaldı. Otobüs şoförlerine bile 5 saatten fazla araç kullandırmayanlar bizlere 16 saat nöbet tutturuyorlar. Bu kanunla özelde çalışanlar devlet memuru yapılırken her ne hikmetse devlet kurumlarına hizmet veren kamu dışı aile sağlığı çalışanlarına, vekil ebe hemşirelere ve 4C'lilere bu hak tanınmadı. Yüz binlerce sağlık çalışanı atama beklerken onlara yine kayıtsız kalındı. Sağlıkta iş gücünü ithal sağlık çalışanı ile karşılamaya çalışan bir zihniyet ortaya çıktı. Hizmetliler sınavla yeterliliklerini ispatladıkları halde memur yapılmadı. Yıpranma payı, lisans tamamlama gibi sağlık çalışanlarının beklentileri yok sayıldı. Çalışma hayatını zehir ettiniz. Bari emekliliğimizi sefil etmeyin. Döner sermayeleri emekliye yansıtın talebini ilettik. Hep bahaneler ürettiler. Doktorlar katledildi. Hamile sağlık çalışanları tartaklandı. Hastaneler basıldı. Her ay 1000 sağlık çalışanı şiddete uğradı. Mobbing en çok kamu hastanelerinde yaşanır hale geldi. Tüm sağlık çalışanları tükenmişlik sendromu ile baş başa bırakıldı. İşte halimiz böyleyken hangi sağlık çalışanına dokunsak bin ah duyarken nasıl bayram kutlayacağız? Lafa değil, icraata bakıyoruz ve ortaya çıkan bu tablo ile sağlık çalışanı olarak sadece ve sadece kahroluyor, ızdırap duyuyoruz. Siyasetçi, bürokrat ve yandaş sendikanın kirli ittifakı elbette ki bozacağız. Çalışana zulüm yapanlardan, bayramı zehir edenlerden hesap soracağız. Değerli arkadaşlar, sorunlar görmezden gelinmeye, talepler sırt çevrilmeye devam edilirse daha çok 14 Mart çalışanlar zehir olacak.
Gün gelecek, devran dönecek, hükümet hesap verecek.